Kimyanın alt disiplinleri konusu birçok öğrenci için karışık gelebilir. Ama sınavda bu konudan çıkacak sorular genellikle anahtar kelime veya doğru kavrayış ister. Ayrıca kimya bilimi konusu içerisinde sınavda en çok soru çıkan kısım da burası. Analitik, organik, anorganik, biyokimya, fizikokimya hepsi önemli ve birbirinden farklı işleri var. Şimdi 7 soruda hem bu disiplinlerin arasındaki farkları öğreneceğiz hem de sınavda çıkacak sorulara karşı hazırlanacağız. Ayrıca 6. soruda da çok ilginç bir bilgi öğreneceğiz. Hazırsan ilk soru ekranda. Hadi başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi kimyanın alt disiplini değildir? Kimyanın 7 tane alt disiplini vardı. Hemen hatırla. Neydi? Analitik kimya, organik kimya. Organik varsa bir de anorganik vardır. Fizikokimya, biyokimya, polimer kimyası ve son olarak da endüstriyel kimyaydı. Analitiği saydım hocam. Biyoyu, organiği, fizikoyu saydım. Manyetizmayı saymadım. Çünkü manyetizma fizikle ilgili bir konu. Kimyayla ilgili değil. O zaman bu sorunun cevabı C seçeneğidir dedim, geçtim ikinci soruma. Diyor ki tanımı verilen kimyanın alt disiplini. Kimyasal maddelerin tanınması ve miktarı. Hocam tanımak, miktar. Ya şey dedik ya analitik kimyada nicel ve nitel analiz. Nicel ve nitel işte tanınma ve miktar. Hatta işte dedik ki bu kalemin boyu yaklaşık 15 santim nitel tahmin ettik. Ölçtük, bu kalemin boyu 15 santim dedik. Ölçtüğümüz için nicel. O zaman tanıdık, miktarını belirledik. Yani nicel ve nitel analiz yaptık. Nicel ve nitel analizi gördüğüm zaman hemen neyi işaretliyorum o zaman? A şıkkındaki analitik kimyayı işaretliyorum. Sıradaki soruda biraz daha dikkatli olmalısın. Burada hangi disiplinin neye odaklandığını çok iyi ayırt etmen gerekli. Hadi bakalım. Organik kimya ile ilgili yukarıdaki ifadelerden doğru olanlara tik atılınca oluşacak sıralama. Karbon temelli bileşikleri inceler diyor. Zaten bunu biliyoruz değil mi? Neydi? Organik karbon temelli bileşikleri inceliyordu. Plastiklerin özelliklerini inceler diyor. Plastik hocam polimer kimyası değil mi? Şimdi bir şeyin birden fazla inceleme alanı olabilir. Şimdi plastik tamam, petrol tamam, polimer tamam, organik. Yani bak şimdi o plastik dediğin, polimer dediğin maddeler de karbondan oluşmuyor mu? O zaman onların içinde de kısmen organik kimya var zaten. Yine aynı şekilde petrol saydım az önce. Bu da yine organik kimyanın ilgi alanı. O zaman hepsi oldu. Yani üçüncü soru için cevabım D seçeneğidir dedim ve geçtim dördüncü soruma. Diyor ki buna göre Hüseyin kimya disiplinlerinden hangisine çalışmaktadır? YKS'ye hazırlanan Hüseyin çalışırken yukarıdaki kağıdı oluşturup duvara asıyor diyor. Adam neye çalışıyormuş? Hidrokarbonlara çalışıyormuş. Bak karbon, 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 karbon. Her yerde bir karbon. O zaman bu arkadaş neye çalışıyor? Organik kimyaya çalışıyor hocam dedim. Dördüncü soruya yapıştırdım cevabı. Geçtim beşinci soruya. Şimdi diyor ki aşağıdaki sorulardan hangisi kimyanın alt dallarından biriyle ilgili değildir diyor. Toprağın içerisindeki kalsiyum iyonu miktarını tayin etmek diyor. Miktar tayin analitik kimya olabilir. Kömürün yapısındaki element. Kömürün yapısındaki element ne? Karbon. Hocam bilmiyorum. Bilme önemli değil ki. Element diyor zaten. <laughs> Element diyorsa ne olacak? Kimyayla ilgili olacak. Suyun pH değeri. pH değeri bildiğiniz üzere yine kimyasal bir şey. Doğalgaz yakıldığında Açığa ne kadar ısı çıkar diyor. Enerji, ısı bunlar neydi? Fiziko-kimyaydı değil mi? O zaman bunu da sildim. Üretilen ilacı nasıl satar? Ya bu soruya <laughs> benzer bir tane konu anlatırken de çözmüştüm. Senin işin ne? Satmak pazarlamacının işi. Tamam mı? Sen kimyacıysan ilacı üret. Bırak pazarlamacı da satsın. O zaman bunun kimyayla bir alakası yok dedim. E şıkkını işaretledim. Geldim 6. soruma. Şöyle biraz küçültelim, soru da uzunmuş, sığmadı. Şöyle. Nikotin patlıcangiller familyasında bulunan güçlü bir uyarıcıdır. İnsan sağlığı üzerinde olumsuz etkileri vardır diyor. Bu patlıcangiller familyasından olduğunu ilk kez duyduğumda çok şaşırmıştım. Eminim sen de şaşırdın. Tamam mı? Bildiğiniz patlıcan. Patlıcan içinde de çok az miktarda var. Bu eser miktarda, yani çok çok az miktarda olduğu için ihmal ediliyor. Önemli değil. Yani patlıcan yemeyelim mi hocam? Yiyin patlıcan. Tamam mı? Patlıcanda sıkıntı yok. Buradaki bahsettiğim nikotin saf nikotinden bahsediyor. İşte eminim ki içmiyorsunuz. Buraya bir kamu spotu ekleyelim. Ney? Sigara içmek zararlı, öldürür, hasta bırakır, süründürür. Sigaraya şunu bırak. İçiyorsan da bırak lütfen, rica ediyorum. Tamam, uzak durun sigaradan. Gerek yok. Kamu spotunu bitirdik, geçtik. Diyor ki buna göre nikotinin yapısı insan sağlığı üzerine çalışmalar yapan kişi dallarından hangilerinde çalışmış olurdu? Şimdi bir kere sorunun köküne baktığında insan sağlığı üzerine diyor. Yani neden bahsediyor? Canlıdan bahsediyor hocam. Canlı varsa burada da bir canlı yok mu? Biyo değil mi? Biyoloji demiştik, canlı bilimi. O zaman bu var. Bak bir de burada neler var? Karbon var. Organik kimyadan hatırlarsan aslında buradaki her bir köşede bir tane karbon var. Hocam onu bilmiyorum. Bilme, önemli değil. Bak burada bir tane karbon var. Karbon varsa organik kimya da var. Analitik kimya işte nikotinin nicel ve nitel analizini yapıyor mu? Yapmıyor. Öyle bir şey söylememiş değil mi? Soruda öyle bir şeyden bahsediyor mu? Bahsetmiyor hocam. O zaman bunu da sildim. Biyokimyayı niye sildim? Hiçbir fikrim yok. Özür dilerim. Biyokimya var dedik değil mi? Şurada canlı dedik zaten. Biyokimya var. O zaman 1 ve 3. Soru çok güzel bir soru. Yine bu testin bence yıldızlı sorusu. Hemen yıldızımıza attık. Sorunun cevabını da bulmuş olduk. C şıkkı dedik. İlginç bir şey öğrendik değil mi? Nikotin patlıcangiller familyasındanmış. Nikotinin patlıcangiller familyasından olması sizce de ilginç değil mi? Bunu öğrendikten sonra şimdi geçiyoruz artık son soruya. Burada biraz zorlayacağız. Dikkatli olun. Hadi bakalım. Fatih kimya bölümünden mezun olduktan sonra okulunda analitik kimya üzerine yüksek lisans yapmak istiyor diyor. Analitik kimya bak. Dikkat et. Buna göre Fatih konularından hangilerini seçebilir diyor. Sudaki ağır metallerin miktarını tayin etmek. Nicel ve nitel analiz değil mi? Olabilir mi? Olabilir. Nanoteknolojik malzeme yapımı. Nanoteknoloji polimerle alakalı. O zaman analitik kimyayla bir işi var mı? Yok. Kanser tedavisi için ilaç yapımı. İlaç diyor. İlacı kim yapar? Biyokimyacı yapar yaparsa. Canlılar veya organik kimyacı. İlaçların geneli çünkü karbon temelli. Onun için onlar yapar. Analitik kimya ne yapıyordu? Nicel veya nitel analiz yapıyordu. Yani tayin ediyordu. O zaman sadece tayin eden birdeki ağır metallerin, <laughs> bir anda okuyamadım. Ağır metallerin tayini. Bu da A şıkkı. Buna da bence yıldız buçuk verelim. Böyle yarım bir yıldız olsun. Bu da çok güzel soru. Hani biraz üstüne düşünmeniz gereken böyle iyi soru diyebileceğim sorulardan birisi. Kimyanın alt disiplinlerine dair her şeyi burada sağlamlaştırdık. Sonraki videoda artık kimya endüstrileri ve kimyanın çalışma alanları konusuna geçiyoruz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere.